Ya acil bir pes alalım ya. Vallahi billahi sıkıldık bayağıdır zaten.
Vallahi güzel oldu. Lan pislik, sen ne yapıyorsun burada?
Abi niye bu kadar durgunsun ya?
Ya kafama takıldı ya. Adam orada yatıyor, ne derdi var bilmiyoruz. İçeri almam lazım çocuğu.
Ya abi sen it köpekle uğraşmaktan bıkmadın mı ya?
Alacağız o çocuğu, kalk. Gidiyoruz.
Beyler benim acil işim çıktı, sonra görüşürüz.
Nereye gidiyorsun ya? Kardeşim sen bir gelir misin benimle içeri? Kardeşim hayrola, ne derdin var senin?
Abi annem babam öldükten sonra abilerim ablalarım hiç bana bakmadı. Ben de üşümemek için bina içlerinde yatıyorum. Hiçbir zararım yok abi.
Reco, benim telefonu gördün mü, bulamıyorum.
Oğlum sen mi aldın lan adamın telefonunu? Sen mi aldın?
Ulan Reco, it köpeği alma demedik mi sana şu eve?
Bir daha evime değil apartmana bile uğramayacaksın.
Abi yemin ederim ben kimsenin hakkına girmem.
Ben şu kamera kayıtlarına bir bakayım ya. Oğuz, Oğuz telefonu kim almış lan? Gel bak çabuk. Oğlum sen mi aldın lan adamın telefonunu? Sen mi aldın?